Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar ve iyi geceler. Günün hangi saat videomu açtıysan videoma hoş geldin. Ben Gülay, fitness antrenörüyüm. Yeni bir gün başlasın. Kahvenin yanına şöyle dünkü gibi yine granola yoğurt yaptım. Şöyle birkaç dilim de muz ekledim. Onu yiyeceğim. Bayağı güzel oluyor serin serin. Derse çıktım. Birincisi bitti. Eve doğru geçiyorum. Diğer dersim online. Şimdi online ders de bitti. Lütfen bu size bir su hatırlatması olsun. Su içmeyi unutmayın. Ben de şimdi suyumu içeceğim. Birazdan arkadaşım süt getirecek. Süt almaya çıkacağım güvenliğin oraya. Ee, süt kaynatacağım ve bir dersim daha var. Ay, su içmek de istemiyorum. Sıcak ama yine de ne yapacağız? İçeceğiz. Yoksa inanılmaz ödemleniriz. Su, herkes su, su, su içiyoruz. Hatırlatmamız yapıldı. Süt geldi. Hemen onu ocağa koydum. Güzelce bir kaynasın. Ben bunu yaparken daha önce de söylemiştim size aslında nasıl mayaladığımı. otuz günlük vlogun birinde vardı. Baya baya karıştırıyorum şimdi. Önce bunun kaymağı çıkacak. Yani tam soğuyacak. Kaymağını alacağım. Çünkü kavanozlarda mayalıyorum. Kaymağa gerek yok. Bunu süt kaymağı olarak kullanacağım. Ve sonrasında tekrar birazcık ılıtıp hemen direkt yoğurt olarak mayalayacağım. Hepsini de kavanozlarda yapıyorum. Süt olarak ayırmayacağım hiç. Çünkü gerçekten sıcak. Sadece yoğurda ihtiyaç var bu aralar sanki. O yüzden beş litrenin hepsini de yoğurt yapacağım.
Ne kadar çok karıştırırsam o kadar çok kaymak çıkıyor. Kaynaması bitti. Şöyle kendime bir maden suyu aldım. Yemek istemiyor. Saat de şu an on sekiz elli falan. Şöyle bir şeftali yiyorum, günü kapatacağım. Neymiş? Dün e, tavuk yapmıştım ekmek arası biliyorsunuz. Bugün de bir meyve işte. Böyle böyle vücudun dengesi yani. Ne istiyorsa o yöne birazcık eğilmek bizi ileriye götürür. Yani daha kolay bir diyet süreci sağlar. Saatler geçti. Hala o kadar kaynar ki daha kalın bir kaymağı oluyor. Onu alacağım. Sonra da beş tane kavanoza koyacağım. Mayalayacağım ama bakalım. Soğursa. Yoğurtları da mayaladım. Birazcık soğuk. Normale göre biraz soğuk mayaladım ama umarım, umarım güzel olurlar. Ay fena yoruldum. Saat şu an gece bir otuz altı. Bugün kaç kere üstümü değiştirdim, kaç kere kafamı yıkamadan duşa girdim sayamadım. Gerçekten o kadar sıcak ve yorucu bir gündü. Çok fazla bir şey çekemesem de benim için çok yoğundu. Ee, sütleri hallettim. Onları mayaladım, koydum. Onun dışında tezgahı hallettim. Temizlenmesi gereken yerler vardı. Oraları temizledim falan. Bayağı uğraştım. Makineleri çalıştırdım. Bir de aksi gibi dün ben çamaşır, bulaşık makinesini çalıştırmamıştım. Ee, bayağı bir bulaşık vardı ama çok az yer kalmıştı. Unuttuğum için çalıştırmadım aslında, yer olduğu için değil. Bugün o da olmuştu, bayağı kalanlar vardı. Onları elde yıkadım. Gerçekten elde bulaşık yıkamayı ben unutmuşum yani. Elde bulaşık yıkamak gerçekten böyle hani aşırı zor bir şey bence. Derde bak. Aşırı zor bir şey. Normalde ben hani böyle atılmayacak şeyleri bile atarım. Hani annem mesela der ki görünce, ha bunu elde yıka falan. Anne niye elde yıkayayım derim yani, neden elde yıkıyorum hani. Nasıl olsa eskiyecek o. Alırım at- atarım, hiç de umurumda <laughs> olmaz. Annemin kaynanamın evine gidince de öyle yaparım genelde. Yıkanmayacak bir şey olsa da alırım koyarım makineye, yıkansın yani. Onun dışında vallahi çok yoğun bir gündü, yoruldum. Gidip güzelce bir e, böyle yüzümü temizleyeceğim. Duşa girmem artık. Ondan sonra direkt uyumayı düşünüyorum. Çünkü yarın karne günü ve artık bundan sonraki üç ayımız çocuklarla birlikte olacak. Hepimize güç, kuvvet ve sabır diliyorum canlarım benim. Bu konuyla ilgili lütfen yorumlara bir şeyler yazın. üç ay boyunca ne yapacağımızla ilgili. O mutluyum ama neyse.
Onun dışında gün beslenme yönünden bence güzel geçti. İyiydi. Suyum içme olayı da fena değildi. Ee, bitki e, suyu yapacağım, su bitki suyu ne ya? Smoothie yapacağımı söylemiştim. Onu da yapmış içmiş oldum. Bugün o eksiği de tamamladım. Bugün tek eksiğim bitki çayı içmedim. Onu da belki üşenmezsem içerim. Eğer cilt bakımım uzarsa onunla birlikte içerim. Yoksa da içmeyebilirim, bilemedim. Sorunum iyiydi ama. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.